Καληνύχτα σας. Γεια σας. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Σ' αγαπώ. Dünyada her şey muhabbet ve sevgi üstüne, aşk üstüne kuruludur. Hemen suyun öteki tarafında yedikleriyle, içtikleriyle, her şeyiyle bize benzeyen Yunanlı dostlarımız için bu eserim. Bir türlü barışamıyoruz. Halbuki dünyada Paylaşılacak o kadar güzel şeyler var ki sevgi adına, dostluk adına, aşk adına İnşallah bir gün gelir birileri buna uyanır da birbirimizi yemekten vazgeçeriz. Onun için yaşayan son Rebet Buziki Erol amcam ve yengem Despina için bu Grek girizgahtan sonra, Taksim'den sonra Zeytin Dalı'nı sizlerle paylaşmak istiyorum. Hiçbir albümde yok bu eserler. Şimdiye kadar çaldığım ço- çoğu eser albümlerimde yok ama benim gibi, sanatım gibi evrensel işler yapmış dünya çapında bir firmayla anlaşma yaptım, Seyhan Müzik'le. İnşallah en kısa zamanda iki albüm çıkacak onlardan. Çok teşekkür ediyorum. Genç Müziğe çok teşekkür ediyorum. Gitarın sessiz çığlığı. Zannediyorum yüz elli yıl içinde anlaşılacaktır önümüzdeki en kısa zaman içinde. Merhum öğrencim, çok teşekkür ediyorum. Merhum öğrencim Yavuz Çetin'e ithaf ettim. Nurlar içinde yatsın. Aman ha, kendinizi köprüden atmayın. Ben de zaman zaman geliyorum aşağıya bakıyorum. O kadar güzel gözüküyor ki. Dünya zordur. Ama böyle işte paylaştığımız gibi sevgiler de var, muhabbetler de var. Sevgi adına, aşk adına, güzellik adına paylaşalım. Doğduğumdan beri Türkiye Cumhuriyeti hep zor ülke.